Merhaba arkadaşlar. Afacan Yıldızlar Anaokulu'na geldim. Çok beğendim. Ee, en çok orta okullardan küçük, yani dördüncü sınıfı bitirmeyenler veya dördüncü sınıfı bitirenler için Kur'an eğitimi veriliyor burada. Girebilirsiniz. Şurada ee, bir şey var. Kur'an'da durulan, e, istediğinizde durulan ve geçilen harfler gösterilmiş şurada. Gördüğünüz gibi. Burada Elif B'yi sıralamışlar. Burada da peltek harfler gösterilmiş. Kodlama veya anaokul çocuğunuz varsa yollayabilirsiniz. Özel bir anaokulu. Gördüğünüz gibi benim de bir Kur'an'ım var burada. Hatta buraya gelirseniz beni de görebilirsiniz. Çünkü bu kendi annemin anaokulu. Çok güzel. İngilizce eğitimi burada var. Şöyle İngilizce yazıyor buralarda. Yani anaokulu çocuğuna farklı şekillerde öğretim e, anlatılmaya çalışıyor. E, Montessori var. Ayrıyeten ne bileyim daha bir sürü şey var yani. Buraya gelip görüp eğlenebilirsiniz. Umarım videomu reklam olarak algılamazsınız, izlersiniz. Reklam değil. Ee, hatta ben bunun belki bilmiyorum. Yeni çektiğim, bu arada yeni attığım videoyu da izleyin ha. Kulüp kurduk. Kulübe de katılın. Hadi bakayım. Brawl Stars'ı yüklediyseniz hemen iki dakikada canavar canavarlar yazıp hemen kulübe üye oluyorsunuz. Bu kadar kolay. Hadi bakayım siz göreyim. Güle güle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.